Büyüdüler ya, kurtardılar kendilerini.
Ey biçare gönlüm, üzüldün mü, kırıldın mı?
Nerede bu?
Bitap düşüp yoruldun mu?
Değilsin. Bıdık gel. Bıdık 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 bıdık.
Her derdi bağrına sığdırdın da, bir iki insafsız söze yıkıldın mı?
Hani kardeşin nerede? Gelmiyor mu? Yok. Buradalar.
Hangi gece yok ki sabaha ermeyen, hangi gözyaşı yok ki akıp da dinmeyen?
Aha buradalar, buradalar, buradalar. Gel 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 gel. Bıdık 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 bıdık. Nerede kardeşin nerede?
Ne bilsin ki yanmayı aşk nedir bilmeyen?
Şimdi bu mamaşı getirdim bak.
Etme eyleme gönül, bırak giden gitsin
Aç mı kapıyı ya?
Ben de dışarıda çocukların yanındayım.
senden.
Ha?
İçin için yandın, kavruldun,
Sonra burayı kapatmıştım. Kapatınca anladım ben senin
Burayı
rüzgarda
geldiğini.
kapıyı açtım.
savrulan yaprak misali hoyratça
Telefonu arıyorum açmıyor. Hasta diyordum ya.
He,
savruldun.
Ona duydum.
ilaç. Ha, şurup o şurup.
Kurşunlara gelmeden vuruldun.
Oo.
Ne?
Şimdi kalk ayağa toparlan.
Çok çakalım bu. Çok çakalım bu.
Seni bekliyor yarınlarda umudun.
Çıkıyor da adam ay. Yalnız bu şu aradan düştü. Oraya götürürsen güzel.
Soğudu geceler ya. Değil mi? Bir şey olmaz mı?
Burası çok korkunç.
Tam büyüse panda olur.
Oğlum bizden bu memlekette yok be.
Değil mi? 5 yıldızlı mekan yaptık biz bunlara.
Öbür şey nerede ki?
5 yıldızlı. Gel bu çok masum ya. Seni atarım aşağı. Senin o göbüşlerini yiyeyim, göbüşlerini.
Yo, karnına bak, yuvarlacık oldu valla.
Senin o göbüşlerini yiyeyim, göbüşlerini. <laughs> Tipine bak ya.
Anam sarı ne doymak biliyor, ne ağzı istiyor, sarıdan bunaldım ben ya. Beş tane.
Seni şımarık sen. Gene bu kadar.
Bu da buraya iyi oldu.
Gene bu kadar. Tabii ya bu kadar. Bunlara bir şey olmaz o kadar ya.
O zaman tüylü ya bunlar.
Hı.
O kadar kürkü var adamın. Tırmaladı. Ya benim sarının arka tırnakları kopmuş şurası. Sonra vereyim. Ben veririm, ben veririm. Onların için rahat etsin. Baksana adam saldırmıyor bile mamaya senin gibi.
Hırsız. Git lan hırsız.
Hırsız o.
Elleme, elleme. O da yesin.
Gudu, büyük gudu.
O da yesin.
Ha bak o bazısında beyaz sıvı yok. 80.
<laughs> O tırnak vuruyor. <laughs>
Gitti ya.
Bak.
Fena o, fena. Hepsini sen. Gidi çabuk diyor. Ben benimkilere benim senin üstüne yıkılmamamız lazım.
Var var. Ben aldım, bayağı aldım. Gel.
Biliyorsun. Gördün mü?
Bunlar 3 aylık oldu mu teyze? Olmuştur. Var.
2 ay, bir ay öncedense 3 ay olmuş.
3 ay olmuştur ya. Melike Melike Melike.
En güzel tarafı onun ne biliyor musun? Bunların içine girip yatıyor. Erkeğim demiyor.
Hı.
Onları yalıyor, kimi zaman dövüyor, sıkıştırıyor ama burada hep beraber yatıyor. Onları istiyor. Yunus daha büyük ya.
Büyüdüler bayağı ya. Bayağı büyüdüler.
Bir akşam çok güzel verdim yemeği.
Ha.
Hepsi ama.
Daha terini atma sen.
Bir iki hastaydı, ona yaptım. Melike'ye falan yiyemedi.
Teli nereye koyuyorsun?
Canı içi almadı.
Arabaya.
Sen şimdi Melike o şurubu içmez, nasıl vereceğim ben?
Şimdi öyle.
Ha şimdi öyle değil mi?
Şimdi öyle.
Sen
Dur dur.
Hapı vermeyi biliyor.
500 gram gelir mi şimdi?
Baba.
Şöyle zor kazanılır. Kimi zaman hastalık, kimi zaman insanoğlu zorlanır. Ama sevap kazanmak öyle kolay olsa herkes yapar. Tabii ki zorlanacağız.
Tabii.
Ya şey yap.
Ben şimdi bunlara mama veriyorum ben var ya. Tabii mi?
Eğilmiş kadar oluyorum ben.
Ya vallahi. Tabii.
Açlık çok zalim.
Tabii.
Gazete çocuklara.
Her gün bunlara mamasını ben işte oluyorum ya. İşte olduğum için vaktim olmuyor.
Ya zaten bakıldığı belli olur. Sen ihmal etme.
<laughs> He?
Kimi zaman gelen oluyor, giden oluyor, şey oluyor ama muhakkak yemeklerini yatırmıyor Biliniyorlar.
Kuşum. Tabii.
Yeter oğlum be, kusarlar. Bunlar doyduğunu bilmez anne.
Akşam vermezsin, ben şimdi verdim ya.
Öyle mi olur? Ben de mama verdim, sen şey verdim ben bir de vitamin o şeyden.
He.
Ödül mamasından da verdim ben.
Ödül maması hani şey gibi düşün.
5'er 6'şer tane ayırdım.
İnsanların böyle hani çayı çeken atıştırma çerez yer ya.
Yani garnitür gibi.
Öyle bir şey düşün bunlara ya.
Değil mi? Onlar da şey.
Ben kafam battı. Büyüdüler ya, kurtardılar kendilerini.
Evet.
Hı?
Sağa sola. Sağa sola da saldırıyor. Ellemeyin lan diyor yemeği. Yemin benim yemim diyor.
İyi gene bak dediğim gibi gene altı bam oldu komple.
Ne oldu? Sileriz.
Bıdık bak. Namussuz.
Gün var oldu. Her şeyimizde pamuk çıkıyor. Kaldı kaldı. Koydum çöpe, belki kıymetini bilen biri. Bodrumu temizledim. Bir eski bisiklet vardı. Onu çıkardım ortaya. Apo götürecekmiş. Öteki bisikletin anasını ağlatmışlardı. Dededen kalma bir bisiklet vardı. Bunun çamurluğu da yok.
Bak bak. Haline yanmıyor. Melike'ye şey atıyor, pati atıyor.
Yemek bu arkadaş. Kolay bulunmuyor diyor.
<coughs> Bak.
Aha. <laughs> O en sakiniyor ya.
Melike'ye pati atıyor Melike'ye. Bak bak. Daha boyun kaç, yaşın kaç mesela değil mi?
Cesur o. Nasıl abanıyordu yemeğin içine böyle. Allah gönderiyor. Meral falan para gönderiyor. Yine yem parasını gönderir Rabbim de. Yalnız hiç rızkı veren Allah, sen sebep oldun.
Veriyor. Veriyor veriyor.
Nasıl kişi?
Bunlar kardeş değil mi teyze? Bunlar ikisi birden geldi değil mi buraya?
Nasıl kişi? Kardeşim.
Büyüleri boyları falan aynı olur.
Aynen.
Küçücüklerle tasa sığmıyorlardı. Tasın içine giriyorlardı.
<laughs> Şu kadar yumruk gibiydi bu öyle.
Dışından kendilerini yalıyorlar.
Bir de bakım da önemli değil.
Pembe oldu burun yüzü, öpüyorum ben, ağzı yüzü pembesi oldu.
Şey,
Pempis olmuşlar.
bakım işte bakım iyi ya. Bakım iyi oldu mu kendi kendini yalarmış ya sürekli.
Evet.
Acil işlerdir. Ha?
Yılan basmış her yeri. Yılanları topladılar ya sokak hayvanlarını.
Aynen. Gel.
Şimdi yılanlar yesin sizi. Elleme. Hiç köpek yok ya ortalıkta, fark ettik mi?
Evet. Topluyorlar ya burada. Her yeri batırdım bebek.
O da Odunpazarı Belediyesi'nin kapasitesi yokmuş artık hayvan alacak.
Doldurdular her yeri dedi.
Evet. Alem aldı çocuğunu oyuncak yaptı, attı cins hayvanı dışarı.
Evet.
Alan aldı, almayan kaldı orada.
Şuna bak şuna. Göbeğe göbeğe. <laughs> Yastık olmuş.
<laughs> Ağırlastım be.
Yastık olmuş.
Onun gözcükleri çok güzel ya.
Yastık. Yastık olmuş.
Eşek seni.
Yürü. Aha vurdum sana. Aha. Ya bunların neye zarar olacak?
En azından can sebepleniyor bu hayvanlara.
Bilmiyorum bunların daha neye zarar olacak ki? Temizliği pisliği yok. Şey yok.
Oğlum versen yiyeceğim yok.
Yalanır. Bak.
Bak bak, temizlik zamanı.
<laughs>
Vay anne.
Köpek köpek.
Bir battaniye daha var içeride.
Çok.
Bilmem.
Biliyor musun? Bisiklet senin mi?
Burada o.
Burada mı?
Görmüyor mu? Oturağı yok, arka cam çamurluğu yok.
Yo iyi ama kuru.
Tarık'a götürecekler onu. Tarık anasını ağlatmış o bisikleti.
Tarık. Sorun mu oluyor?
Şey aldı, bir de demir taşıdığı bisikletlerde çok sağlam, onu bilmiyorum. Onun Emel'in karı satmıştı.
Sen beni tanıyor mu de? Sen beni tanıyor mu de?
Üçüne üç. Satar mıyım? Tarık götürecek.
Küçük. 500 gram var teyze ya.
Yok.
Vallahi var bu.
El yanılır daha yok öyle.
He? <laughs> 500 var bu 500.
Han biri 500.
Bu 500 var 500 500 500.
Ya hepsini çekti de kışın Melike ile yavrusunun 3,5 kilo geldiler.
Hı.
Bunlar düştü bu balkondan da 14 milyona ayak. Biz çıkınca onlar da çıkıyor.
Aynen.
Hele benim bu temizlik yaparken geliyor, ne yapıyorum ne ediyorum diye.
Ha burada. <laughs> Sen çok akıllı mısın kuzum?
Şaka yapıyor.
Sen çok akıllı mısın?
Evet, seni seviyor.
Bak sıcak yeri buldu nasıl yapıyor?
Evet, de seni seviyor ya. Nasıl? Uyuyor şimdi. Nasıl sakin.
He?
Uyuyor işte, insan sıcaklığına, insan sevgisine hasret.
Aynen. Bak. Ya, çok üzülürüm öyle ölürse.
Öyle 15 gün o Mart zahmeri oluyor ya, 40 gün.
He.
Benim aşağıda kum kovam var. Kum kova kutusu.
Kum şeyi var benim aşağıda boşta.
Kırmızı olan mı?
He.
Yo yo, benimki kapalı. Kapalı var.
Onu alabilirsin yani öyle bir şey olursa.
Yok be.
He?
Şey istiyorum. Rabbim bilerek yaratmış. Bir çok soğuk veriyor vücuda, bir çok sıcak. İkisi lazım insanoğluna da hayvana da.
Şey <clears throat> hiç iğnesi yok bak. O olsa kucağımda durmuyor.
O kıpırdak.
He.
O meraklı.
Ama bu kucakta iğnesi yok.
O sakin. O seviyor insanı.
Niye kucağımda durmuyorsun lan? Sen niye kucağımda durmuyorsun benim ha? Pati. Patileri patileri patileri. Hemen atlayacak. Top sakallı.
Bir oldu.
Olabilir ya.
Hapşırıyor adam gibi. Bir de burnunu siliyorum ben onu peçeteyle. <laughs> Burnunu siliyorum.
Aha toşbik.
Böyle kum gibi açtım ampulü, şeyi, kapsülü. Ağzını koyayım. Hemen Melike.
Yok.
Televizyon seyrediyor bu. Çok insan gibi gözleriyle konuşuyor sana.
Tam bu ev alınacak kedi aslında da.
Gözcükleri böyle bir şey diyor sana. Evet.
Evet, tam ev kedisi olacak da.
Evet. Aman evimiz uzak mı?
Orada ne var orada?
Bir şey gördün mü?
Orada ne var orada? Orada ne var orada?
Ne gördün kuzumu?
Şuna bak tavşan. Orada. Aha.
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 Aha abası geldi.
Esas geldi. Abası geldi.
Aha ağaç dalın geldi.
Aha.
Çık otur.
Esas abası geldi.
Onları kirliyken bile sevdi be.
He?
Bunlar çok kirliydi, o zaman bile sevdi İsmail.
Bunlar kirli olur mu? Bunlar.
İsmail dedim seve seve baya temizlendiler lan dedim üstünde. <laughs>
Sima. Evet.
Şimdi öyle değiller.
Bak bu kucağımda uyudu. Oraya götürme, alışmasın Sima.
Bir şey olmaz.
Bodrum'a götürme, alışmasın.
Bir şey olmaz. Allah.
Alışırsa oradan gelmez bak.
Ben çocuklarıma tembihliyorum.
Gelir.
Fatih tüm kapaklar. Hem de bunlar çiş yaparsa orası kokudan geçirilmez.
Evet.
Gerçi şikayet etseler çok fena. O benimle iş yapıyor. Senin yaptığını zannediyor.
Sima oraya götürme kızım.
Benim.
İşte bu teyzeyle beraber bakıyoruz bu yavrulara.
Ne? Sevap ortak.
He?
<laughs> Sevabı ortak.
Evet.
Kıca bak kıca. Derim ne var kıca?
Arkada gördüğünüz kedilerin yuvası. Onlara yer yaptık teyzeyle beraber. İşte bak burada sıcak sıcak uyuyorlar.
Ölürsem hatırı kalır.
Nasıl ölürsen.
Değer 65 daha mı yaşayacağım? Ne kadar yaşayacağım şurada?
He, video hatır kalır diyor.
Biz bitirdik kapitali oğlum. Bitti bitti.
Allah.
Abi.
Aynen.
İyi de dedirtebilmek dünyada da.
Şimdi bir nevi bu videoyu niye çekiyorum biliyor musun? Hani insanlara hayvan sevgisini alma, millete anlatmaya çalışıyorum yani.
Anlaştırıyor. Değil mi?
Evet, böyle teyze şimdi.
Belki faydası bir kişi sevse yeter. Ya bu hayvanlar aslında sevseler bağlanıyorsun.
He.
Alışmadıkları için hisset. Benim Abdullah'ın üstünde biri vardı. Kediyi verecek yer arıyordu. Cins kedi çok güzel. Sonra gittim ben onlara, dedim kediden rahatsızlarsa dedim. Alayım dedim, biri beyaz kedi istiyor dedim. Cins kedi. Bizim Muazzez var, o istiyordu.
Bunlar çabuk hastalanıyor.
Adama gitti söyledi. Adam dedi ki yok dedi, alıştım vermeyeceğim artık. Alışıyor insan da bağlanıyor.
Alış. Öyle öyle.
Zaman.
Yani işte Kemal abim vardı o şelalenin orada.
Hı.
Abi işte götür. Ben de daha kedi diyor. Ben de 2 sene 2 senedir kedi var.
Hı.
Götür. Hani seviyordum da.
O kadar.
O kadar değildi. Yani gene de kıyamıyordum mesela. Gördüğüm yerde şey yapıyordum mu?
Tabii canım, o merhamet başka bir şey.
He. İyi mesela bundan önce Tospi'yi aldık. Ana bu kedi beni şey oldu. Hastalık oldu böyle. He, bağlanıyor aynen.
Bağlanıyor insan. Kedilerde öyle bir hissiyat var.
Hmm.
Köpek de öyledir bak. Seversin, unutmazsın köpeğini.
Şimdi her yerde mesela ne kedi görsem arabada kesin mama gezdiririm ben.
Ya ay çok güzel.
Hemen dökerim önüne. He.
Sadaka. Hep sadaka.
Evet evet.
Şimdi kapandık ama ne yapayım? <laughs> Ne yapayım? O da öyle bir şeymiş. Ha.
Onun adı neydi Simay?
Bilmiyorum.
He?
Jale.
Bunlar hayatı çok karışık.
Bu
Lütfen.
kız. Kız mısın sen? Sen kız mısın? Kız mısın? Kız mısın?
Öbürünün erkek olduğu kesin de bunu pek bilemiyorum ben ama kız. Melike gibi asil hayvan görmedim ben. Hiç ses sedası yok. Acıkırsa söyle.
Ha bak kucağına gelmek istiyor.
Öyle mi? Gel bak. Nereye gideceksin? Yukarı mı gideceksin? Sen yukarı mı gideceksin? Senin tombicik seni, şu karnına bak, çatlayacak dedim sanki. Patlayacak bunlar sanki hemen. Mamadan patlayacak bunlar. Seni baysakal seni.
Hı hı.
Seni şakal abi seni. Seni güzel çocuk. Boncuk dedi. Oh. Temiz olmuşlar artık. Onca bunlar azıcık toz var. Onu da şöyle silerim. Tamam, temiz olduk artık. Temizlendik mi? Çok mu temiz oldun sen?
He.
Sen temiz çocuk mu oldun? Neresi bu? Bak. Yaprakla mı oynuyordu o? Bir şeyle oynuyor.
He. Al da gel bu tarafa Simay.
Yaprak vallahi.
Ha, İkisini de al da gel bu tarafa.
Yaprakla oynuyor kız.
Gelmiyor ki.
Top mu oynuyor? Ne oynuyor orada?
Yaprak.
Şey, kabuk oynuyor. Bir tane kabuk var.
Hı? Şimdi mi siyah diye.
Kaç? Kandırıyor seni bak.
Hayvanseverler lastik'in telefon günümde git gel git gel git gel zor toparladım depolumu.
Dün sabah seni burada vuruyorum. Bir kişi seslendi. O kimdi?
Ablam o fazla çıkamıyor dışarı.
Abla.
Çıktı işte Meryem yok demiş.
Dedim Meryem teyze nerede dedim.
Benim oğlandır o dedim. Başka yabancı değil.
He. Sonra bugün sabah geldim. Gene hani maman var mı yok mu onu soracaktım.
Bu sefer de bu tarafta yatıyorduk. O taraf üşüyoruz.
Nerede?
Orası biraz kötü. Bu taraf daha kötü.
Gelip gelip. Evet arkadaşlar. Bunlar geldiğinde böyle 100 gramdı. Küçücük bir şeydi. Şimdi bak bombalak oldular. Şurası onların evi. İçeride. Ey kuzum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ha Melike de geldi. Burada sıcak sıcak uyuyorlar. Değil mi kuzum? Şuraya koy şuraya.
Nereye?
Ha şuraya şuraya. Hı hı.